Genişletebilirim ya. Şimdilik böyle yani bu liste. Dün bir gaza gelip yaptım. Ya çok da sikimdeydi ya. Ben burada ne kazanır belli yani bende. Yapalım mı kısa bir uvu fufu? Hadi yapalım.
Yapalım abi.
Hadi yapalım. O kimdi? Cıruşer miydi o?
Ya. Voleskun.
Ya unutmuş bizi.
Abi Taxi Driver. Tabii ki Knives Out, Taxi Driver. Tabii ki yani bu tartışması olmaz. Lawrence of Arabia'yı götünden sikeyim. Güzel film ama orospu çocuğundan nefret ediyorum. Ha, Shutter Island. Hadi Vice olsun. Bu ne ya? Çöplük. Ah lan!
Erken final.
Scarface. June. Tabii ki June. Joker çok kötü filmdi ya. The Fighter tabii ki. Space Odyssey'de uyumuştum abi. Onu hatırlıyorum. The Good Bad Ugly. Klasiktir. Oo. Erken final bu. Erken final bu.
Sol. Sol abi bence.
Ama şimdi Seven Samurai bir anlatının başlangıcı, anladın mı? Yani Seven Samurai sinema bilen insanlar için bir mihenk taşı yani. Bu çok farklı bir şey.
O zaman şunu kesinleştirelim abi.
Yani şöyle söyleyeyim sana, şöyle söyleyeyim sana. Er Ryan'ı Kurtarmak filmi bile Seven Samurai'nin derivatifidir. Anladın mı? Yani öyle bir yeri var Seven Samurai'nin sinemada.
Peki biz nasıl çözüyoruz abi? Senin zevkine göre mi yoksa sinemaya kattığına göre mi ya da
İşte
Abi ama
başka bir şeye göre mi?
onun cevabı sikime göre.
sinema çok şeye kattı abi.
O yüzden Reservoir Dogs diyorum.
Daha 2 falan hep Seven Samurai'dan abi biliyorsun.
Aynen öyle.
Doğru abi, doğru diyor. Ayda erken final mi bu ya? Abi Kingdom of Heaven benim çok sevdiğim bir film ya. Hatta hayatımda belki en çok izlediğim filmlerden birisidir. Çünkü Almanya'da yurda ilk yerleştiğimde bu filmi indirmiştim ve Yurtta internetim ne zaman bitse Kingdom of Heaven'ı izlerdim. <laughs> Böyle kayıtlıydı benim bilgisayarımda ve hep onu izlerdim. Çok güzel bir film ama Shawshank Redemption her türlü sikiyor ya. Yani ben bunu çocukken izlemiştim. O zaman bile çok inanılmaz etkilenmiştim yani. Lan ne film yapmış orospu çocukları demiştim. Yani hiç unutulmuyor. Hiçbir sahnesi unutulmuyor. Çatıda bira sahnesi. Bu dayının kuşunu vermek istemeyişi. Ne bileyim Alexander Dames sahnesi. Bitmiyor sahneler. Bitmiyor yani, unutulmuyor. Sakso sahnesi. <laughs> Bruce Willis, Die Hard ve Heat. Heat beraber izledik arkadaşlar. Size Heat'i izletmiştim. Heat inanılmaz bir filmdir. İnanılmaz bir filmdir. Yani De Niro, Al Pacino, <laughs> Al Pacino zaten muhteşem bir duo yapıyor burada. Die Hard da güzel. Bruce Willis iyidir yani. Bruce Willis filmleri de iyidir. Die Hard da iyi bir seridir ama ben burada Heat'e vereceğim baba. Heat siker, net siker. O çatışma sahnesi hala daha SWAT'lara öğretilen bir sahnedir. Vertigo ve Fargo. Fargo diyelim buna ya. There Will Be Blood. Ooh, Sound of Metal. Yani bu There Will Be Blood ya bu. Bu pek tartışma açık değil sanırım. Godfather trilojisi ve Prestige. Prestige çok iyi film ama Godfather trilojinin önünde duramazsın abi. Prestige muhteşem bir film. Brokeback Mountain izlemedim. Konuyu, hikayeyi biliyorum ama. Gay Cowboylar hikayesi olması lazım bunun. Departed çok güzel film. Departed harika bir film. Zaten kadro yakıyor cayır cayır. Kuzuların Sessizliği, The Girl with the Dragon Tattoo. Ya ben bu The Girl with the Dragon Tattoo'yu izledim. Çok abartmışlardı. İzledim ve şey oldum. Hmm. Hmm. Oldum. O yüzden Kuzuların Sessizliği diyeceğim buna. Uncut Gems çok iyi. Muhteşem bir film. Yani bilmiyorum, Scorsese reis, kusura bakmayacaksın. Yani bir başyapıt abi bu. Yani nasıl yapmıştı bu, çok şey. Yani izledim film boyunca şey oldum Uncut Gems'te. <gasps> Oldum böyle yani. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Mübarek olsun diyeceksin kardeşim. Böyle kutlu mutlu yok bundan sonra. Mübarek olsun. Cumhuriyetimizin 100. yılı mübarek olsun. İnşallah. Uncut Gems çok güzel. Top Gun. Abi Top Gun'ın karşısında sen duramazsın aga. Under the Skin. Once Upon a Time in Hollywood. Leon the Professional. Ryan Gosling. Bak oğlum işine.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız mübarek olsun. Yasa Mustafa Kemal Pasa Bixi Atatürk Bixi Atatürk Bixi Atatürk.
Alayımıza mübarek olsun kardeşim. American Psycho, Marriage Story'yi izlemedim. Benim asla izlemeyeceğim bir film tipi. Ama konusunun hikayesi birkaç sahnesini biliyorum. Güzel metod oyunculukları var. Ama beni yorar yani. American Psycho çok güzel bir film ama işte maalesef internette yanlış anlaşılmış bir film. Bond serisi götten sikeyim. Get Out ve Gladiator abi, come on. Yani bunlar ne kadar kötü kaç. Watchmen ve The Master. Watchmen iyi bir filmdi ya. Niye devamı gelmedi bu işin? Watchmen iyiydi ya. <laughs> Pulp Fiction <laughs> kanka. Kanka Pulp Fiction, Interstellar, Good Time abi, Interstellar. Yıldızlar Arası gibi bir film. World War Z, Mad Max. Abi Mad Max çok muazzam iş ya. Mad Max çok muazzam iş. Çünkü ben Mad Max serisini zaten çocukluğumdan beri severim. Sonra işte yeni Mad Max gelecek. Tom Hardy, Charlize Theron. Ya dedim Mad Max'in anasını sikecekler herhalde yani. Anasını sikecekler herhalde dedim. Yani filmin soundtrackleri yeterli tek başına. Lore'unu öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Valhalla ne alaka yazmış da birisi. İzlemeniz lazım. İzlerseniz anlarsanız. Abi Matrix serisine karşı şart kalır. Yani bu biraz weak. Weak sperm oldu. Nocturnal Animals ve Hacksaw Ridge. Hacksaw Ridge dedik buna. <laughs> El Camino yarrağımın köşe kenarı. O 3 Sparta'yı tercih ederiz efendim. Abi The Last Samurai. Sikti. Rush ve Whiplash. Whiplash. A Star is Born, Fight Club. Blade Runner, I Am Legend. Aa, Blade Runner abi maalesef. I Am Legend çok güzel film ama. The Irishman, Eta abi. <laughs> Come on man. Come on. Green Mile, Infinity War. Peculiar. Yani ikisi ya elma ile armutu karşılaştırıyoruz şu anda. Infinity War çok iyiydi. Ama Green Mile'da ben ağladım abi hıçkırarak yani yapacak bir şey yok. Lord of the Rings Trilogy. <laughs> Source. Dunkirk mü Goodfellas mı? Goodfellas çok iyi film ya. Kaç kere izledim bilmiyorum. The Pianist, Nightcrawler. <laughs> Abi salak mısınız? Pirates of the Caribbean, La La Land. Pirates of the Caribbean. La La Land muhtemelen daha iyi bir film ama sikime göre yaptım Seven. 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 The Wolf of Wall Street, Memento. Memento siker. Memento götten siker. Parasite, Her. Parasite.
Enemy, Citizen Kane. Citizen Kane çok önemli bir filmdir. V for Vendetta, Apocalypse Now. V for Vendetta. Ah o çocuklar o maskelerin amını sikmese daha iyiydi ama. Social Network çok iyi film. Çok iyi film. Usual Suspects, Forrest Gump. Of. Keyser Söze. Forrest Gump mükemmel bir film ya. Hatta karıma izleteceğim. Daha önce izlememiş ama Usual Suspects ölümcül iyi bir film yani. Abi ekibe baksana zaten. Ekibe bakar mısın abi? Yok abi. Usual Suspects net sikti. Yani ortaya basmak olsa ortaya basacağım. Harry Potter serisi karşısında ne varsa ona basılır. İkisini de izlemedim abi. Truman Show, Terminator Series. Oo, oo, Truman Show çok güzel ya. Ama Terminator Series de yani bu da yani ayrı bir kültten bahsediyoruz ya. Çok gergin lan bu. Kendimi affedemem abi. İkisi de çok iyi. Abi 1917'yi beraber izledik değil mi? Neydi onun olayı ya? Bayağı beğendiydik. Doğru doğru.
Single shot Birinci Dünya Savaşı filmi.
Tamam. Tamam. Single shot deyince beraber izledik. Doğru. Dünyanın en iyi savaş filmi olan Apocalypse Now'a gittin, İmçiçileri eledin. Ya abi İmçiçiler benim sikimde değil. Abi burada maalesef Terminator izliyoruz. Sicario, The Revenant. Ya The Revenant'ta çok sıkıldım ben arkadaşlar. Yani dakika 3'te ben şey oldum. Ha evet abi Leonardo'nun Oscar'ı yok. Oscar alsın diye ayıyla falan güreştirmişler. Evet tamam falan oldum yani. O yüzden Sicario diyorum buna. Titanic, Django Unchained. Abi bu nasıl bir karşılaştırma ya? Django Unchained çok muazzam bir film. Ama Titanic yani dünyayı sallamış sarsmış bir film. Şarkısını hala ezbere bilirim. İnanılmaz bir film yani. Film tarihinde çok farklı bir yeri var abi Titanic'in yani. Çok çok farklı bir yeri var. Django Unchained mükemmel, evet. Yani bilmiyorum, Christopher Waltz falan var. Güzel yani, evet, Django sikiş. Ama Titanic yani öbürü de. Near, far, wherever you are, I believe.
Saving Private Ryan versus Last Duel. Last Duel ne abi? Saving Private Ryan'ın yanında taşak mı geçiyorsunuz? Arrival, of. Public Enemies. Abi ne yapıyorsun? Bunu ben nasıl çözeyim bu ikilemi ya? Arrival'a bastım abi çünkü Aliens, Jartçurt daha çok hoş. Logan, Gone Girl. Hadi Logan'a basayım da chatte tetiklenen fanboylar tetiklenmesin. Persona Inglourious Basterds mükemmel bir film. Abi mükemmel. Gorlami. Fury, Eyes Wide Shut. Abi bunu Fury'e bastım ben. Geçmiş olsun. The Shining ve Snatch. Shining'e bastım geç. Snatch'e bastım geçtim. Fuck Shining. Brothers Warrior. Yani. Nah. American History X ve Inception. Oo.
Inception 4 kere izledim, hala anlamadım.
Şimdi Inception gerçekten bir başyapıt kalitesinde çok güzel. Hani farklı bir konuyu irdeliyor. Anladın mı? Ortaya bir zar atmış yani ve o zarı da iyi atmış. Ekip iyi. Caprio zaten Caprio amına koyayım ama burada da Edward Norton. American History X de yani izleyip çok şey öğrenebileceğim bir film yani. İzledikten sonra şey oluyorsun. Hacı ben şiştim, bir soda bir gazoz bir şey anasını sikeyim oluyorsun. History X çok güzel bir film. Çok şey anlatan bir film. Ama bunun SC'si iyi moruk. Braveheart, Midsommar. Mel Gibson gavattır ama yapacak bir şey yok. Film iyi yani. The Big Short, Gentleman. Hadi Gentleman'a basalım burada. The Last Samurai ve Scarface. Arkadaşlar, Scarface muhteşem bir film. Ama ben The Last Samurai'yi daha çok beğeniyorum. Sikime göre yaptığımız için bu sıralamayı Last Samurai eledi abi şu an. Kusura bakmayın. Watchmen, First Reformed. Bas Watchmen'e. Shutter Island. Bas geç. American Psycho, The Drop. American Psycho tabii ki burada. The Fighter, Taxi Driver. Abi Taxi Driver götten siker bu arada. Var ya böyle tükmüklü falan siker. Dune, Lord of the Rings Trilogy. Abi. Erken final oldu. Fargo, Shawshank, Shawshank. Godfather, Interstellar. Görüşürüz Godfather. Kendine iyi bakıyorsun.
Biliyordum Ali canım.
Matrix series, Pirates of the Caribbean.
<laughs>
İstediğin kadar gül. Çok da sikimde. Matrix sikti.
Ya oğlum hepimiz çarpıldık amına koyayım.
Abi ya, çok da sikimdeydi. Ben sikime göre yaptığım için Heat sikti burada. Ya ben Godfather'ı o kadar sevmiyorum abi. Yani hepsini izledim ikişer kere. Ya, ölümcül sevmiyorum. Braveheart, Gladiator. Abi Gladiator sikti şu an. Net sikti. Vendetta mı Psycho mu? Vendetta. Sikeyim Psycho'yu.
Terminator sikti. Logan, Titanic. Logan siktir git. Amına kodumun orta yaş bunalımı orospusu.
Yanlış da buldum zaten.
Inception Parasite'ı sikti. Aa, Fight Club mı Fury mi? İki Brad Pitt kapışıyor. Fight Club sikti.
Fight Club. Aynen öyle. İyisi.
Inglourious Basterds mı Saving Private Ryan mı? Abi. Abi. Abi bu nasıl karşılaşma? Sikerim ha. Bak daha geçen gün canım çekti. Saving Private Ryan'ı bir daha izledim. Yıllar sonra tekrar izleyince ne hissettim aslında? O kadar da iyi olmadığını hissettim.
Ne hissettin?
Inglourious Basterds sikiyor sanki ya. Blade Runner, Mad Max. Abi Mad Max. Yani iki tane distopik ama ben bu distopiki daha çok severim. Green Mile 7. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Zorlandık. Zodiac, The Good Bad <laughs> Irishman, The Pianist. The Pianist'i çok severim. Ama Irishman gibi uzun bir filmi 3 kere izledim abi. Ve hiç sıkılmadım. Irishman abi bu. The Gentleman Reservoir Dogs tabii ki. Fuck off. There Will Be Blood ve Pulp Fiction. Pulp Fiction baby. 300 Spartalı. Bu kadar ilerlemesi bala götü oldu. Uncut Gems Top Gun'ı siker. The Usual Suspects. Leon the Professional ve Departed. Abi Leon the Professional bende ayrı bir yeri var. Kusura bakmayın. Goodfellas Whiplash'ı götten sikti. 1917 çok iyiydi. Şimdi hatırladım. The Social Network, Snatch. Snatch muhteşem filmdir. Alper Conga sevmez ama. Arrival ve Sicario. Arrival.
Seviyorum, seviyorum. Sadece Lock Stock'ı daha çok seviyorum.
Citizen Kane mi Memento mu? Abi buna Citizen Kane der çoğu insan ama ben Memento diyeceğim. İlk has siktir olduğum filmdir benim için. Lord of the Rings Trilogy. Vendetta mı Arrival mı? Vendetta.
Ha, Terminator mı Taxi Driver mı? Terminator abi. Taxi Driver iyi bile geldi. Aslında çok iyi filmdir ama Matrix Series mi Interstellar mı? Matrix Series Interstellar'ı götten duburledi. Shawshank Redemption mı Snatch mi? Shawshank oldu bu abi. The Good Bad Ugly mi Last Samurai mı? Hadi abi git sen yaşlı adam, ihtiyar. Ben Burger King söyledim. Watchmen mi Irishman mi? Irishman. Memento mu Inception mı? Inception götten dübürledi. Titanic mi Inglourious Basterds mi? Inglourious Basterds. Pulp Fiction The Professional. Pulp Fiction çok iyi abi. Ya bu götten sikiş sahnesi için bile Pulp Fiction. Hadi 300 Spartalı fazla bile geldin. Green Mile, Shutter Island, Green Mile. Mad Max, American Psycho, Mad Max. Heat, Fight Club, Fight Club. Uncut Gems 1917.
Oğlum Uncut Gems nasıl bu kadar yukarı gitti finale?
Sen izledin mi Uncut Gems'i?
Bir izledim, çok güzel de. Ya gerçi 1912'de aynı tier olabilir.
17.
17.
Ama burada emek var bonusundan aldı gibi 1917 ya.
Bu şey değil mi? Tek çekim her şey.
Aynen, onu beraber izledik.
Ya hile yapıyorlar.
Doğru.
Var birkaç bağlantı noktaları da iyi yapıyorlar.
Var var, kat gördük abi biz. Hatırladık oraları, tamam.
Goodfellas mı The Usual Suspects mi? Goodfellas bu arkadaşlar. Lord of the Rings Trilogy.
<laughs>
Neye güldün şu an?
Bence o kazanacak yani. <laughs> Ahmet sen Lord of the Rings, evet bence de ya Ahmet yani.
Zaten o kazanacak abi. Evet. İkinci ne?
<laughs> Hani böyle hayatının aşkına eninde sonunda kavuşacak yani.
Ben onu merak ediyorum. <chuckles>
Terminator mu Irishman mi? Terminator baba. Shawshank Redemption mı Inglourious Basterds baba? Inception mı Matrix mi? Matrix baba. Vendetta mı Reservoir Dogs mu? <coughs> Reservoir Dogs. Mad Max mi Goodfellas mı? Mad Max. Green Mile mı Pulp Fiction mı? Pulp Fiction.
Harbi gidemedi ya.
1917 mi Last Samurai mı? Last Samurai. Lord of the Rings mi Reservoir Dogs mu? Lord of the Rings. Terminator mı Mad Max mi? Mad Max. Last Samurai mı Pulp Fiction mı? Pulp Fiction.
Vay amına.
Matrix mi Inglourious Basterds mı? Matrix. Ama dördü katmasak olur mu? Ha, Animatrix var. Tamam, okey. Animatrix olur.
Oğlum çok iyi Animatrix ya, hatırladım şimdi.
Animatrix harika bir iş. Yani Animatrix
İzlenebiliyor mu lan o YouTube'dan? İzlenebiliyor galiba.
abi izlesek aslında Animatrix harika bir iş ya. Animatrix mi Pulp Fiction mı? Animatrix.
Gitti sonuna kadar.
Mad Max mi? Lord of the Rings mi?
Aha.
Lord of the Rings. Benim hayatımın finali budur ama yani.
Evet, geçen sefer de buydu seninki.
Güzel final abi ama.
Bu abi. Abi benim finalim bu yani.
Güzel final.
Yani Brezilya, Arjantin. Ya da neyse işte Almanya.
Benim finalim bu abi. Bunun ötesine gitmez yani. Ama Lotur'a da gülmezsin yani.
İkinci Matrix'miş.
Lotur serisi gibi bir seri gelmeyecek ki dünyaya bir daha.
Tabii canım. Tabii tabii. Ben direkt şeyi verdim yani. Ben Atatürk tier GOAT verdim yani.
Yani bu
Aralarından da Fellowship'e verdim maksimumu.
Fellowship'tir zaten en iyisi. Lord'um ben Animatrix'i ikinci kez izledim, yine uykular haram oldu. Abi sıkıntı.
Evet.
Spirited Away güzel bir film. Hayao Miyazaki'nin başyapıtı. Evet, onu izlemeyi kafama koyduydum ama bayağıdır izleyemedim. Abi Lotur'un en iyi sahnesi Boromir'in öldüğü sahnedir. Theoden'in sahnesi falan değil. Boromir'in öldüğü sahnedir Lotur'un en iyi sahnesi. Biz oğlumuza boşuna Boromir demedik amına koyayım.
Arkadaşlar Boromir'in <clears throat> bir şey deyip sonra Aragorn'un yutkunduğu My King sahnesinde gözünüz dolmuyorsa sosyopati testi yapmanız lazım psikolog.
Şey yapıyor böyle. Böyle şey yapıyor.
Evet, böyle
My King. Yapıyor ve...
<clears throat> diye gidiyor Viggo orada. Orada bakın, orada gözler dolmuyorsa erkekseniz sosyopati testine gidiyorsunuz.
Abi o sahne şeyi başlıyor zaten. Orada bir shot var. Tarihin en iyi shotlarından birisi bence. Dur bakayım nereden alıyorlar şu sahneyi. Oradan anlarız. Kaç dakika?
Bu.
Cable değil mi? Abi takılıyor dalamala bak. <laughs>
Tabii tabii o zamanlar drone yok, bilmem ne yok.
Dronesuz yapmışlar ya.
Tabii tabii.
O zaman bu sahneyi gördüğümde şey olmuştum ben. Aa, ne yapıyorlar? Ki her karaktere farklı bir koreografi yapmışlar. Aragorn'u fark ettiyseniz biraz böyle sloppy dövüşüyor.
Çok iyi.
Çünkü o bir ranger. Daha narin, hafif elvish bir dövüş tarzı var. Boromir de sturdy bir human olduğu için o da tam şeye böyle biraz knight gibi dövüşüyor. Biraz şövalye gibi dövüşüyor. Yani ayaklarını konumlandırmasından tutun silah tutuşana kadar farklı bir dövüş stili var Boromir'in.
Bir de evet. Bir de bir şey ekleyeceğim ha. <clears throat> Canlarım. Şeyde Boromir'de Boromir insanüstü, Aragorn Space Marine insanüstü. Çünkü Dunedain şeyi kanı, Numenor kanını tam taşıyor Aragorn.
E tabi.
Ama şey de taşıyor birazcık.
Sadece o değil, eğitimi de şimdi Boromir de taşıyor da Aragorn şeyden geliyor abi.
Boromir de taşıyor. Tabii tabii tabii.
Bildiğin aslında Elrond'la uzak kuzenler.
Evet evet. Elf kanı hala var şeyin içinde. Aragorn'un içinde.
Şöyle arkadaşlar, bir insanla bir elf sikişiyor. Bunların çocukları doğuyor. Bunların çocukların birinin adı Elrond amına koyayım.
Öbürünün adını unuttum, Aragorn'un atasının.
Elros, Elros.
Elrond'da Elros. Tanrılar diyor ki baba diyor siz ne olacaksınız diyor. Biz ne yapacağımıza karar veremedik diyor. Yani sizi elf mi yapalım, insan mı yapalım, ne yapak amına koyayım diyor. Elrond diyor baba ben diyor elf olacağım diyor. Güzel diyor, ölmüyoruz falan, sikiş keyif devam pompa. Öbürü diyor ki ya baba ya, üf, ben insan olacağım diyor. O ne öyle ölümsüzlük falan, ben bir öleyim bir noktada falan diyor. Onun soyundan işte Aragorn geliyor.
Evet ama enayi değil Elros arkadaşlar. Şey var. Halls of Mandos'a gidiyor normalde elfler ölünce. Kainatın yeniden yaratılışını beklemeye ama insanoğlu için bir gizemli bir şey var. İşte onların kainatın Allah'ı bir gizemli bir şey var. İnsanlara özel bir hediye var öldükten sonra. Bir afterlife ima ediyor.
Onu merak ediyor.
O yüzden insanların hani afterlife'ı var gibi. Hani insanlar enayi değil. 80 yıl yaşayıp öleceğiz. Elfler sonsuza kadar yaşıyor olayı tam olarak öyle değil yani.
Tertemiz.
Erken kesmiş.
Biraz daha oynaşabilirdi.
Ulan ne yarraklı bir adam.
Biraz daha oynaşabilirdi.
Bir de Uruk-hai onlar arkadaşlar. Yani süper ork, anladınız mı?